Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozan Lord. Bugün Faşist Türkiye serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar en son ne yapmıştık? Şu üç devleti almıştık. Ee, Ürdün, İsrail, Filistin, İsrail ve Lübnan. Arkadaşlar biz Lübnan'ı vasal yapmıştık. Hatta arkadaşlar. Sonra arkadaşlar biz bir Mısır seferine çıkacağız arkadaşlar. Ben Mısır seferine çıkmayı düşünüyorum. Yani. O yüzden arkadaşlar Mısır'ın ekonomisi kaç? yüz elli dokuz. yüz bin. yüz, arkadaşlar yüz seksen binlik bir yüz elli binlik bir ordu yeterli yani. Yani yüz yetmiş binlik. Yani. Yavaştan para biriktirelim. Ve arkadaşlar bugün manuel yatırım yapmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar biz en çok Ankara'ya yatırım yapıyoruz. Yani. Ama arkadaşlar ilk önce bir arkadaşlar hem şimdi benim aklımda şöyle bir şey var. Hem bir tane Suriye'de, bir tane Filistin yerin Filistin'de, bir tane şeyde e, Gürcistan'da, bir tane Anadolu'da, bir tane de Mısır'da olacak. Toplam beş tane yani yüksek ekonomi, ekonomili yerlerimiz olacak. İşte yani bugünlük yani yapacağımız yani bu bölümdeki yapacaklarımız bu kadar. Hadi işte yavaştan yine yükseltelim. İşte iki yüz doksan dokuz bine kadar çıktı paramız. Şeyden basalım. İstihdam gel edilebilir nüfus. Hadi aha. Tekirdağ'dan yani İstanbul çevrelerinde bayağı yani bir nüfus var. İşte İstanbul'dan basmayacağız. Yani işte İstanbul'dan yani basmayacağız. Arkadaşlar asla yani basmayacağız. Aa, dur. Para şeyimiz bitti. Evet arkadaşlar. Mersin'den basalım. Alanya.
Paramız bitti, evet. Evet, ordumuz arkadaşlar yüz kırk beş binlik bir ordumuz var. Arkadaşlar ben şu vergileri artık arttıracağım ki şu kadar. Vallahi yatırımı biraz azaltalım. İşte hepsini şey bir tane ikmal kampı yapmamışız. Yapmamışız. Evet. Ve arkadaşlar Irak bize savaş ilan etti. Irak arkadaşlar bize savaş ilan etti. Dur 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 dur. Dur. Arkadaşlar on üç binlik ordular gönderelim. Yani arkadaşlar sallayacağım orduları yine. Her zaman yaptığım gibi ben orduları sallıyorum. Böyle. Hı. Ama çok uzun sürecek gelmeleri. Bir şöyle geçici ordular koyacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Arabistan, Romanya, Irak, Arabistan. Arkadaşlar bu üç arkadaşlar bize bir koalisyon kurdu arkadaşlar. Hatta öyle bir koalisyon ki. Arkadaşlar paramız niye arkadaşlar eksiye düştü paramız?
İşte biraz ordu. Gelirimizi biraz düzeltir arkadaşlar. Biraz bir ordu. Evet. Oradaki cepheyi unuttuk. Oradaki yeri unuttuk. Şey unuttuk. Arkadaşlar Sırbistan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İşte ne oluyor? Arkadaşlar Siirt arkadaşlar yağmalandı. O yağmanın sana hesabını öde ödeteceğim.
Daha yeni yıkandı bunlar. Niye kirletiyorsunuz sofraları? Demiyor muyum tuvalette yapın?
Evet arkadaşlar. Hı. Hı. Yetmedi.
Sen varsan biz varız, biz bu aşkı toplarız yeter.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Galiba arkadaşlar Arabistan'a o toprakları arkadaşlar vermemiz lazım. Yani arkadaşlar Irak cephesinde başarılıyız ama yani Suudi Arabistan cephesi böyle olur bence. İnşallah kabul eder. İşte Irak ise Irak arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar ikisi de kabul eder. Kabul ettiler. Arkadaşlar bir yenilgi aldık arkadaşlar bugün. Arkadaşlar yani ve arkadaşlar burada asimile etmemiz gereken şeyler var.
Ezberimde kalbimdir açıldı çoktan durma. Feryadına uyma. Cam cam bana el parmağı.
İşte kaç? doksan üç binlik ordumuz kalmış. Sadece doksan üç binlik ordumuz. İşte bu doksan üç binlik orduyu toplayacağız. Arkadaşlar başka e, Sırbistan arkadaşlar bize savaş ilan etmişti. Sırbistan'la bu seferlik barışalım. Romanya ile de arkadaşlar barışalım. Ve arkadaşlar en kısa sürede arkadaşlar büyük Yunan seferine, ardından da Bulgar seferine çıkacağız arkadaşlar. En yakın zamanda. Bir de arkadaşlar şu Mısır seferine artık çıkacağız arkadaşlar. Yani çıkmayı arkadaşlar artık düşünüyorum. Hatta biz bu bölüm çıkalım. Şu Mısır seferine. Şöyle. Tüm orduları toplayalım.
Evet. Evet, kim barışmadı bizde? Arkadaşlar Romanya yani niye barışmıyorsun yani sevgili Romanya hükümeti? Yani bana yani eksik atıyorsun yani artık atmıyorsun, bana eksik atıyorsun lütfen. Lütfen yani. Evet. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Yani hastayım biraz. O yüzden. Burada kırk altı bin. Şuraya yirmi. Şuraya da şöyle. Ve arkadaşlar şuradan da evet arkadaşlar yavaştan on beş dakikaya gelmeye başladık yani. Görmedim değil arkadaşlar. Hızlıca şu seferi arkadaşlar bitirelim. Ondan sonra ve Romanya artık barışmak istiyor. Barışalım. Barıştık. Evet arkadaşlar. Bence biz arkadaşlar burada bırakalım. Sonraki zaman yani Mısır seferine çıkarız arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitirelim. Türkiye seferini. Ne oldu? Heh. Evet arkadaşlar. Ve Yunanistan bize savaş ilan etmiş bu sefer.
Sağır Ozan.